Sonra ansızın zaman dolar, gözün ayar. Bir sıcak dost, bir sıcak an. Bir çocuğun duası tutar. Her şey tek bir anla yeniden anlam bulmaya başlar. Bir yerlerden yüzüne hızla serin bir hava çarpar. Bir yudum suyla ıslanır dudakların. Beklediğin ışık doğuverir gökyüzünün tam ortasından. Çiçeklerin kokusu burnuna değer. Kuşların cıvıltısı kulaklarına. Derin uykudan uyanıp yeniden doğmak. Fırtına geçer, uğultu diner, boşluk dolar. Bekle. Sadece bekle. Yeniden doğmak için önce yok olmak gerekir. Her doğuş seni biraz daha güzelleştirir.